O da gitmiş mi maça peki?
O da gitmiş maça abi tabii.
Tamam Kemal, sonra görüşürüz.
Of, şuna bak.
Ayşegül?
Ne?
Ne oldu?
Ne ne oldu? Bir şey mi olması lazım? E, bir şey olmadı.
Beni görünce saklandın.
Ben? Yok canım. N- niye saklanayım?
Hiç saklamaya çalışma Ayşegül. Doğru söyle, benden mi sıkıldın?
Saçmalama Selim, senden sıkılmam mümkün mü sence?
Oğlum Selim, dışarıda acayip bir şey var, görmen lazım.
Ne oldu?
Ya Tuğçe babası yeni araba almış.
Araba mı?
Evet, hem de senin en sevdiğinden.
Yapma ya.
Evet. Hadi abi, hadi. Hadi abi.
Al Ayşegül, bunlar sana, sonra görüşürüz. Nerede araba, nerede?
Oh ne harika. Önce sivilce, şimdi de Tuğçe'nin yeni arabası. Of of.
Ay arkadaşlar çok sağ olun. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da korkuyorum bu hayranlık dolu bakışlarınızdan dolayı. Nazar değecek diye. Ya o yüzden sizden bir şey rica edeceğim. Nazar etmeyin ne olur. Çalışın sizin de olur. E ama çalışın dediysem şöyle bir on beş sene dolgun maaşla. E anca alırsınız bu arabayı. <laughs> Ne haber Selim?
İyidir Tuğçe, senden?
Ay ne olsun işte. Babamın yüz küsür bin avroya aldığı arabada öyle oturup keyif yapıyorum. Gelsene.
Hadi oğlum, bu fırsat kaçmaz, manyak mısın?
Yok sağ ol.
Ya şoför in aşağı.
Oğlum enayilik etme.
Gel canım sen direksiyona otur.
İnsanın eline bir kere geçer fırsat. Hadi abi hadi.
Ya yok beyler, sağ olun. Ya,
Yok ben sağ olunmuş falan. Hadi abi bin şuraya hadi.
ya yok abi.
Hadi abi hadi hadi. Hadi hadi bin.
İyi ben de yana oturayım. <laughs> Bak bardaklığı da var. <laughs> Çok güzel değil mi? Aa. Canım bak. Güzel değil mi canım?
Hı.
Çok güzel değil mi Selim? Bak göstergelerine bak ne kadar güzel.
Ya tepemde kocaman bir sivilce, Tuğçe'nin arabasının içinde Selim ve darmadağın olmuş bir ödevim var. Ne kadar güzel bir gün ya, ne kadar güzel. Bari en azından ödevimi düzelteyim.
Alo, Ayşegül?
Alo Melda hala, ya hazırladığım ödevi sihirle düzeltmeye çalışıyorum ama bir türlü olmuyor.
E düzeltemezsin tabii. O kutu plastik, sihir işlemez.
İşte bu süper bir haber, süper.
Hah, ben de her yerde seni arıyordum.
Biliyorum nasıl aradığını, hatta nerede aradığını da. Torpido gözünde. Ay ya da dur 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 dur, direksiyon üstünde. Ay ya da dur gaz pedalında. E bir de Tuğçe'nin sana sarılan kollarında arasaydın tam olacaktı.
Tamam Ayşegül, özür dilerim. Cenk zorla bindirdi, yoksa binmezdim biliyorsun. Ne güzel şapka.
Dokunma.
Niye?
Ee,
Ayşegül, sırf Tuğçe'nin arabasına bindim diye bana mesafe mi koyuyorsun?
ee, evet.
Geliyor abi, geliyor. Aman geliyor. Kaçın.
Ne oluyor ya? Ne yap?
Ay Ayşegül.
Rüya, önüne baksana.
Ay çok pardon Ayşegül. Ya ne olacak benim bu halim? Of, o kadar sakarım ki. Elime koluma hakim olamıyorum. Herkese çarpıyorum. Ne olur beni bu dertten kurtar Ayşegül.
Bak Rüya, zaten benim derdim bana yeter. Bir de seninle uğraşamam.
İyi de o kadar sakarım ki insanlara çarpıp onları sakatlamaktan korkuyorum.
Hmm, bir şey olmaz. Sen böyle aynen böyle devam et. Hatta daha hızlı koş, daha sert çarp.
Aa, ayıp olmaz mı?
Yok canım, ayıp olmaz. Hem macera olur. Yeter ki bana bulaşma.
Peki.
Ayşegül. Ya sana bir şey soracağım. Sence ben böyle saçlarımın şekli...
Kökten kes, kafan dımdızlak kalsın.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Yo, çok ciddiyim. Hem kafan ağırlıktan kurtulur, hem böylece kafan da rahatlar. E senin kafan rahatlayınca benimki de rahatlar. Hem seni dinlemekten de kurtulmuş olurum.
Dımdızlak.
Evet çocuklar. Şimdi her zaman yaptığımız gibi toplantı öncesi yoklamamızı alalım. Fethi.
Burada.
Güzel. Naci.
Naci gelmedi, hastaymış, doktora gitti.
Ya Toygar abi biz zaten topu topu iki kişiyiz. Hani her baktığında da görebiliyorsun. E, niye her toplantıda yoklama alıyoruz?
Çocuklar, bakın. Şimdi bizimki gibi resmi toplantılarda yoklama yapmak bir prosedürdür. E şimdi bugün iki kişisiniz diye yerinmeyin. Yarın on iki kişi olacaksınız. Başka gün on bin iki kişi. E şimdiden bu prosedürü oturtursak ileride bu sistem tıklamadan işleyecek.
Prosedür kim Toygar abi?
Nasıl yani?
Dedin ya prosedürü oturtacağız diye. Yaşlı biri mi? Oturttuğumuza göre herhalde ayakta yoruluyor.
Ha, yaşlı deyince anladım ben. Bu prosedür de profesör gibi biri. Hani profesörler de yaşlı oluyor ya.
Fethi, Naci, ne olur beni yormayın, kafalarınızı bir tokuşturun hadi.
Neden abi?
Hemen!
Emredersin abi.
Emredersin abi. Gel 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 gel. Ah! Oğlum yavaş ya. Ne biçim vuruyorsun?
Bir şey değil gitsin.
Acıdı ya.
Bir şey değil gitsin ya. Of!
<clears throat> Ayşegül Hanım iyi misiniz?
Değilim. Ya bir tane kaşarlı tost söyledim. Tam on dakikadır bekliyorum. Neymiş efendim? Tost makinesi soğukmuş. Hayır yani başıma gelenler yetmedi, bir de aç kaldım, iyi mi? Üf.
Hmm.
Tabii tabii iyi davrandık, tepemize çıktılar. Harika yani, harika. Çekil.
Hadi yavrum hadi. Oho! Ayşegül, yavrum ders zili çaldı, sen hala oyalanıyorsun. Yani sen de derse geç kalırsan ben ne diyeyim artık? Aa!
Ay hocam, öğrencilerinize söz geçiremiyorsanız o sizin probleminiz.
Ayşegül, niye yanıma oturmuyorsun?
Çünkü senin yanına başkaları oturuyor artık Selim. Eh tabii sıralarımızda lüks arabaların şoför koltuğunun rahatlığı yok.
Pişman ettin ha Ayşegül, pişman ettin.
Ol tabii.
Neyin var?
Ay hocam kusura bakmayın geciktik. E arkadaşlarla dersten önce formumuzu korumak için spor yapalım dedik. E bu maksatla babamın tam yüz bin avroya aldığı spor arabayla turladık.
İyi misin Ayşegül?
Bırak ya.
E dolayısıyla da kalori yakamadık. Ama onun yerine hiç üzülmeyin. otuz milyonluk benzin yaktık. Hem de kurşunsuz. E, dolayısıyla da ondan dolayı derse geç kaldık. Aa, hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor. Ama ne olur dersle alakalı olsun yavrum.
Tabii ki hocam. Bu sorunun içinde hem kimya hem de matematik var. Şimdi benim yüz bin avroluk spor arabam otuz milyonluk benzinle saatte yirmi kilometre hızla bu kampüsün içinde bana tam kırk beş dakika hava attırabiliyorsa... <laughs> E peki bu Ayşegül derste bu aptal saptal şapkayı neden takıyor?
Ya ver şunu! Ya ver!
Vermem.
Ya ver diyorum!
Aa! Şuna bakın! Aa! Aa! İğrenç!
İnanmıyorum.
Ya şşt, sivilceli!
Ne olmuş ya? Kocaman sivilcesi var kadar.
Gel! Şapkanı unuttun. Çok komik.
Ver şunu!
Koş canım koş. Ama ne yaparsan yap, o sivilce senden tam bir metre ileride gidiyor. <laughs> E ben makyaj malzemelerini ayda dört yüz avroyu boşuna mı veriyorum? <laughs> Ya Berna, Zümrüt, nerede benim kötü kız kahkahalarım? Hadi destek! <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.